Meteorolojide bezelye çorbası tabiri hangi doğa olayı için kullanılır? A. Yağmur. B. Sis. C. Rüzgar.
Hayatımda hiç bezelye çorbası yemedim desem <laughs> neye benzediğini bilemiyorum o yüzden. Aslen Manisa Akhisarlıyım. Bizde çorba olarak daha çok tarhana çorbası kullanılır. O yapılır. Ama şu mantık üzerinden gitmeye çalışacağım. Bezelye çorbası netice olarak çorba dediğiniz şey bulanık olabilir. Sıvıdır. Katılıkları olabilir. Daha böyle yağmura benzetebileceğimiz bir noktası olabilir. Ama rüzgarla özdeştirilebilecek bir nokta benzetme açısından açıkçası bulamadım. İyi ki hocamla son soruda görüşelim demiştim. Ben hocamdan bir destek almak istiyorum.
Tamam, dönelim Tufan hocamıza.
Taha Bey, bu yakıştırmayı nereden aldılar? Bizimkiler mi uydurdu yoksa yabancı bir dilde mi tercüme ettiler? İnanın ben de bilmiyorum. Ama yağmurlu havalar için kullanılmadığını biliyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Teşekkürler hocam. Şimdi hocamız A şıkkını eledi. Geriye sis ve rüzgar kalıyor. Acaba hangisi?
Şöyle, hocam yağmur eridi. Gene bakış açısı olarak hocam da yerli mi yabancı mı olduğunu bilmiyorsa bezelyenin kullanıldığı yerler, ülkeler üzerinden düşünmeye çalışacağım. Bir oradan da yorum yapmaya çalışacağım.
Hı hı.
Avrupa'da çok fazla tüketildiğini biliyorum bezelyenin bir şekilde konserveler üzerinden. Rüzgarla özdeşleştirebileceğim bir noktayı bir türlü bulamıyorum. Bulanık olması, sis, acaba içerisinde gözükmüyor bezelye taneleri. O da olabilir. Hani ben buraya kadar geldim açıkçası, hani kırmızı buton gibi bir duruma kalmak istemedim hiç. O yüzden bu deneyimi yaşayıp bu deneyimi en azından hani bütün riskleri alarak bitirmek isterim. O yüzden B sis demek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.